havalimanının açılışı münasebetiyle sizi yürekten tebrik ederim. Bu havalimanının açılışı Türkiye'de gelen çok hoş ve uğurlu gelişmenin tezahürüdür. Kardeş Türkiye günden güne güçlenir, gelişir, süratle inkişaf edir. Bütün bunun temelinde aparılan siyaset, aziz kardeşimin büyük emeği, zahmeti vardır. Türkiye bugün neyinki dünya çapında büyük güç merkezine çevrilip, söz sahibi olup, aynı zamanda ülke içinde de büyük projeler icra etmeye kadirdir. Bunlar arasında susiyle insanlara hizmet gösteren projeleri geydetme isterdi. Havalimanları, barajlar, yollar, köprüler, okullar, hastanalar, bütün bunlar Türkiye'nin inkişafını, gelişmesini, gücünü gösteren amillerdir. Ve bütün bu işlerin merkezinde insan faktörü dayanır. Devlet siyaseti dayanır. Bu gün sizinlə bərabər olmaq mənim üçün böyük mutluluqdur. Bu gün bu gözəl törəntə Azərbaycan Cumhurbaşkanının iştiraki Türkiyə-Azərbaycan birliyinin növbəti təzahürüdür. Biz hər zaman bir yerdəyik. Xoş günlərdə, iyi günlərdə, yaxşı günlərdə, zor günlərdə də. Və 2-ci Qarabağ savaşı bunu bir daha bütün dünyaya göstərdi. İlk saatlardan savaşın son gününe kadar benim kardeşim bizim yanımızdaydı. Kardeş Türkiye halkı bizim yanımızdaydı. İkinci Karabağ Savaşı bizim müşterek, ortak, şanlı tarihimizdir. 30 yıllık işgala son koyduk. Ve savaşın ilk gününde Sayın Cumhurbaşkanı, kardeşim Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan yalnız değil, Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır demesi birçokları için ciddi mesaj oldu. Ve savaşın son dergesine kadar, Şuşa şehrine bayrağımız ucalana kadar Türkiye bizim arkamızdaydı, bize idi, dayağıydı ve Azerbaycan halkı hiç bu kardeşliği unutmayacak. Bu gün də biz bir yerdəyik. Qarabağın imar işində bərabər omuz omuza çalışırıq. Bir çox Türkiyə şirkətləri, o cümlədən bu gözəl və harika adlandırılan hava limanını inşa edən şirkət də Qarabağda imar işləri ilə məşğuldur. Millərlə bizim Tür qardaşımız bu gün Azerbaycan'da Karabağ'ın imarı ile bağlı öz işini görür, öz sözünü değil. Biz dünya çapında birbirine en yakın ülkeleriz ve ülkelerimiz çok büyük sınavlardan geçiptir. Ve geçen yıl bizim Gedim ve Tarihi şehrimizde, Şuşa şehrinde. Türkiye-Azerbaycan arasında birge beyannamenin imzalanması bizim ilişkilerimizi müttefiklik seviyesine kaldırdı. Biz hem dostluk hem kardeşlik hem artık resmen müttefikik ve bu siyaset bize atalarımızdan kalan mirastır. Atalarımızın vesiyetidir ve biz bu vesiyete sadigiz. Aziz dostlar, aziz kardeşler, ben ilk defedir ki Rize'deyim. Bu diyar hakkında çok eşitmişim, çok duymuşam. Uçaktan gelerken pencereden bu güzel manzarayı seyrederken ve artık buradan seyrederken dedim aziz kardeşime ki bu yer cennete benzer. Rize'nin, Artvin'in, Karadeniz bölgesinin güzel, füsünkar tebiyeti büyük servettir. Ama en büyük servet bu bölgenin insanlarıdır. Mert, vatanperver, dövüşken, Türkiye Cumhuriyeti'nin keşiğinde duran insanlardır. Eşk olsun bu insanlara. <laughs> ben bugün kardeşimin memleketindeyim ve demiyorlar ki öz memleketindeyim. Rize TÜR dünyasına büyük lider ve benim kardeşim Recep Tayyip Erdoğan'ı bahş etmiştir. Buna göre size minnettar. Bütün TÜR dünyası sizinle fəhr edin. Bir daha aziz dostlar, kardeşler, bacılar sizi bu güzel hadisə münasibetiyle, havalimanının açılışı münasibetiyle tebrik ederim. Yaşasın Rize, yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye-Azerbaycan birliği. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev kürsüdeydi. Bu açılışta iyi günlerde, zor günlerde biz her zaman beraberiz." dedi. "İkinci Karabağ Savaşı bizim müşterek zaferimizdir." cümlelerini sarf etti. "Savaşın son gününe kadar Türkiye bizim yanımızdaydı. Bunu hiç